Kaçma. Atil, atil. Ati, ha, atil Git, git, git kakaş kilin yanına. Kakaş kilin yanına git, Ferit. Ha, gel, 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 Orada var, atil çok da orada, gel. Ati. Git, git, ha, bu. Ati. Sevinirim. Atil. Atil. Gel, oraya gidin. Orada, orada keşen oyuncaklar var. Gel, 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 gel. Atee'den ötürü eve gidiyor atee <laughs> Oraya niye? Aten oraya niye? Otur şey diye gezdire Oyunlara şey diye sonra Ha, gel bura gel bineceksen gel gidelim Gel ben bulurum Yo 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 yo, yo. <laughs> Gel Buraya gel gidelim gidelim Aten gilin yanına gel